Motorilist'ten herkese yeniden merhaba. Bugün kendi motosikletim olan Yamaha YZF R125'i kendimce amatörce incelemeye çalışacağım. 2014 model bu. 2013'ten ve öncesinden değişiklikleri. Önde ram air girişi bir boka yaramıyor bu arada, sadece görsellik. LCD ekran ve birkaç ufak değişiklik, amortisörlerde falan küçük oynamalar olmuş. Ve tabii ki renkleri değişmiş. Onun dışında şekli şemali çok güzel. Abi baksana, mermi gibi zımba. Harbiden çok güzel şekli şemali, görüntüsü. Kuyruk iptal edersen çok daha keskin kuyruk, R6 gibi. Zaten R DNA'sı deniyor bunun için. Abilerinden öğrenilmiş, MotoGP'den öğrenilmiş küçük küçük aslında büyük tecrübeleri bundan ufak ufak yansıtıyorlar. İşte şasisi olsun, çelik şasi bu arada. Hadi bakalım, sağ boş, sol boş. Siz çeke koyun arabaya. Ben o ara uzarım. Şimdi oturuşuna gelelim. Bakın nasıl bir oturuşu var. Şimdi şunu peklerle parmak uçlarına bastım. Kendim bir yumruk boşluk var. Dizlerimle tuttum. Yani sol dizimle tuttum. Sağda zorunlu olarak ayağımda. Yani bu konforlu sayılmaz. Yani hiç konforlu sayılmaz. Eğer düzgünce otursak, yoksa böyle Apache gibi olur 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 olur. Sonra bir tane bir şey çıktı, down. Ha, bravo. Konforlu sayılmaz ama dediğim gibi bu motosiklet ileriye R6, GSX-R 600, 636, Agusta atıyorum. Ne olursa olsun onları düşünen adamlar için bu motosikletin viraj performansı gerçekten güzel. Memnunum. Motosikletimden genel olarak da memnunum. Şimdi şuna gelelim. Ben bu motosikleti niye aldım? Bu motosikleti alma sebebim benim ileri görüşüm. Ben gidip de naked kullanmayacağım. Sport Touring'dir, Cruiser'dır. Hiçbiri yok kafamda. Nasip olursa çok daha hızlı, çok daha böyle adat diye giden makineler var kafamda. Onları en iyi kullanabilmem için bunda güzel tecrübe, güzel yol, güzel güzel viraja hazırlanmam lazımdı ve bunların çoğunu yaptım. Yaklaşık 9-10 bin, 10 bin oldu sanırım. 10 bin kilometredir bende. Yani çok şey yaşadık. Çok yerden uçuyordum. Çok yerde patlıyordum. Sidik yarışı yapıyoruz. Viraj kapandıkça kapanıyor, kapandıkça kapanıyor. Ucu ucuna yırttık. Arkama bakarken, adama bakarken sağdan uçuyordum. Yani neler neler atlattım. Allah'a şükür bir şey olmadı. Hata affediyor. Ve şunu diyeyim. Unutmadan. Çok fazla tank slipper'a geliyor.
Eğer Apache gibi binerseniz mesela böyle bunu böyle kaçma ulan diye sıkarsanız, tutarsanız gidonu, bu motosiklet en ufak yolda bozulma olduğunda, ön lastik aşağı indiğinde mesela anlık aşağı indiğinde hemen tokatlama başlıyor. Tank slapper diyoruz buna. Hemen tokatlamaya başlıyor, çok tehlikeli. Onun için en sağlıklısı abi rahat tutacaksın. Barkın abinin deyimi gibi, yani Barkın abi de bir tane kitaptan okuduydu sanırım, bir yerden yani dışarıdan. Hanım eli tutarmış gibi, yani ne çok böyle kaçma ulan diyecek şekilde ne de ay ay tutayım mı tutmayayım mı değil. Tam ortası, böyle kontrayı verdim mi çıkış. Kontrayı verdim mi çıkış. Normal giderken rahat, kolların oturuş pozisyonunu tam uygulamalı. Kollar da rahat olacak.
Çıkmıyorum tabii ki. Orada çıkış var. Anında patates olursa ama. Burada affetmem.
Genel olarak durumlar böyle. Ben motosikletimden memnunum. R125'ten memnunum. Sadece tek eksiği gidememesi. Tek bence, ben amatörüm. Tek eksiği gidememesi. Virajı güzel, duruşu güzel nispeten. Şehir içi kullanımı güzel. Yakıt. Yakıt abi hiç söyleme bile gerek yok. Bir koyuyorsun başkan, unutuyorsun yani. Ne zaman koymuşsun, nerede koymuşsun unutuyorsun hepsini. Yani yakıtı hiç kafanıza takmayın. 125 cc zaten. Hiçbir sorun, sıkıntı olmuyor.
<laughs>
Durumlar böyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Varsa sorunlarınızı yazınız. Bay bay.